Üçe kadar sayacağım. Açmayın. Bir, iki, üç.
Ah, çok güzel Yasin abi, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel, teşekkür ederim.
<laughs> Beğendiniz mi?
Evet. Beğendik.
Bakın bakalım beğenecek misiniz? Bir geçin.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok mu mutlu oldunuz ya? Bence çok şık bir oda olmuş, değil mi? Buraya kıyafetleriniz, elbiseleriniz, halınız falan da pek güzel. Güle güle kullanın çocuklar.
Yasin abi sen çok iyisin. Çok teşekkür ederiz.
Kuzum benim. İnşallah güle güle kullanırsınız. Güle güle yatarsınız. Burası da açılıp yatak oluyor. Tamam mı?
Yasin abi bugün burada uyuduğumuzda babamı rüyamda görür müyüm?
Babanı mı? İnşallah görürsün. Çok mu özledin babanı?